Acı çekiyorum. Çok acı çekiyorum. Dayanamıyorum. Çocuklarımı göremiyorum. Akşamları benimle yatmak isteyen, benimle olmak isteyen çocuğumla birlikte olamıyorum. Benden uzaklar, başka adamların, başka kadın yanındalar. Lanet olası Sezen. Lanet olası Sezen. Hayatıma kabus gibi girdin, kabus gibi girdin. Kabus gibi çıkıyorsun. Lanet olsun sana, lanet olsun, lanet. Bütün duygularımı çaldın. Bütün sevgimi çaldın. Bütün hislerimi çaldın. Bunu yaşayamayacağım bir hayat bıraktın. Benim hayatımı çocuklarımdan aldın. Lanet olsun sana.